Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Nuray Seki Çekinmez. Kanalıma ve Instagram sayfama hoş geldiniz. Şimdi bugün sizlere isteklerimiz, hayallerimiz neden olmuyor, sürekli biz niye ulaşamıyoruz? Bundan biraz bahsetmek istiyorum. Ben eğitimde de çok bahsettiğim, çok uygulamalarla yaptığımız bir çalışmanın küçük bir kısmını anlatmak istiyorum sizlere buradan. İnşallah faydası olur sizlere de. Şimdi arkadaşlar bir ışık yakabilirsem kafanıza ne mutlu bana. Şimdi bir hayaliniz var ve o hayaliniz bir türlü olmuyor. Ya da işte oluyorsa çok zor oluyor. Sürekli zorlanıyorsunuz, çok sıkıntı çekiyorsunuz falan. Neden? Şimdi arkadaşlar bir kere o hayal kimin hayali ona bakın öncelikle. Şimdi nasıl hocam benim hayalim demeyin. Çok iyi bakın hayalinizin kimin olduğuna. Kimden duydunuz siz onu? Annenizden mi? Babanızdan mı? Çevrenizden mi? Eşinizden mi? Dostunuzdan mı? Kimin? O hayal kimin arkadaşlar? Neyden etkilendiniz siz? Örnek veriyorum. Diyelim ki mühendis olan birisi düşünün, tamam mı? Bir arkadaşımız olsun, mühendis olmuş. Ve zamanında işte babasının sürekli böyle bir telkiniyle karşılaşıyoruz. Mühendis ol, mühendis ol, mühendislik şöyle iyi. Sürekli böyle öven, mühendisliği öven veya mühendis olan kişileri böyle çok yücelten bir baba profiliyle karşılaşabiliyoruz. Veya anne aynı şekilde. Her meslek grubu için bunu görüyoruz arkadaşlar. Ama mesela doktorluk için de söyleyebiliriz bunu. Hani piyasada en çok duyulan bilinen meslekler üstünden verirsek hani ailelerin genelde işte mühendislik, doktorluk gibi şeyleri var biliyorsunuz zaten hani bunu. Şimdi arkadaşlar burada şuna bakacaksınız. Orada mesela işte diyelim ki mühendis. Tabii bunlar başlı başına bir çalışma konusu bu arada. Hani insanlar yıllarca bunun üstüne çalışıyor. Ben sürekli bilincin üstüne çalışan birisiyim. Ama bu noktada bir ışık yakmak için bu videoyu çekiyorum bu arada. Parantez içinde belirteyim. Şimdi arkadaşlar o anlatılan şey yani babanızın sürekli söylediği işte o mühendislik mesela, oradan ilerleyelim. Kim diyor ki mesela birini görüyor çocukken, kız işte kızımız küçük diyelim, baba işte bir mühendis görüyor. Vay be nasıl da mühendis, nasıl da güzel olmuş, nasıl da iyi, başarılı, şöyle yapıyor, böyle zeki, şunu yapmış, böyle yapmış falan derken tabii çocuğun aklına böyle aa demek ki diyor küçük çocuk, diyor ki babam işte demek ki mühendis olursam takdir eder, mühendisleri çok takdir ediyor. Bu gizli bir koddur arkadaşlar. Yani bunu anlayamazsınız. Yani baktığında öyle şey olur mu? Olur. O kadar çok ki her birinizin aklında sınırsız şey var. Şimdi çalışsak tek tek zaten bunları görürsünüz. Şimdi arkadaşlar burada öyle bir şey ki çocuk bundan çok etkileniyor olabilir yani. Sizler yani aynı şekilde çocuk derken geçmişte çocukluğunuzda bunlardan çok etkilenmiş, duymuş olabilirsiniz. Ve o kişi, o kız çocuğu büyüdüğünde işte anlamsız bir şekilde mühendis olmaya zorluyor kendini.
Ama halbuki ne orada? Orada hep bir takdir kazanma, beğeni kazanma babasının, annesinin. İşte diyecekler ki vay görüyor musun ne kadar güzel mühendis oldu. İşte şöyle zeki, böyle bir şey desinler diye, babam beni onaylasın diye sırf yapabilir veya annem beni onaylasın diye onu yapıyor olabilir. Şimdi o olduğunda tabii ki de İş hayatında sıkıntılar hiç bitmiyor, işsiz kalabiliyor, işten atılabiliyor. Böyle inanılmaz sıkıntılar yaşayabiliyor veya devamında zorla gidebiliyor işe veya işinde gitmese bile hani işi rayında gibi görünse bile aslında değil. Hani huzursuz, çok gitmesi istemiyor. Ya şöyle düşünün arkadaşlar, her sabah kalkıp heyecanla, kalbiniz atarak bir işe gitmiyorsanız o iş sizin işiniz değildir. İstediğiniz gibi deyin. İşte burası Türkiye, burası Türkiye şartları olabilir. Ben sadece bir şey söylüyorum size, gerçekliği. Yani eğer ki böyle bir şeyiniz yoksa zaten o iş sizin gönlünüzdeki işmiş değildir yani. Şimdi kimse kendini bu noktada dürüst olsun, kandırmasın. Şimdi o arkadaşımız da iyi, evet, ama can atmıyorsa, duramıyorsa, olma hali değilse o kişinin o işi, o zaman o onun gönlündeki iş değil. Yani olma hali değil. Öyle söyleyeyim. Kendiliğinden akıp giden bir iş değil o. Ve oluyor mühendis ama istediği noktaya bir türlü gelemiyor. Gelse sıkıntı, gitse sıkıntı, hayatı istediği gibi gitmiyor. Tabii işte sıkıntı başlıyorsa evde de sıkıntıları başlıyor bu noktada. Bakın burası çok önemli. O hayal o kızın hayali değildi. Tekrar altını çiziyorum. O babasının annesinin hayaliydi. Ya başkasının, öyle düşünün. Yani siz neyden etkilendiniz? Kimin sözünden? Mesela örnek veriyorum, bir doktor görüyorsunuz. Anneniz onaylıyor, diyorsun ben de doktor olayım. Aman hadi bakalım ben doktor olacağım, ben şöyle olacağım. Ne etkiledi size? Size onu iten şey ne? Sizin mi, başkasının mı? Bu arada bunu anlamanız öyle kolay değil. Çok çalışma isteyen bir şey ama şu an bir ışık yapabilirsem ne mutlu bana bu noktada en azından. Burası çok önemli. Neden olmuyor? Niye isteklerim olmuyor? Niye meslek hayatım böyle? Derseniz bunun sorusunun cevabını sizde gizli zaten, emin olabilirsiniz. Yani bunu size birisi söyleyemez. Bunu tek tek kendi bilinciniz üstünde çok sağlam bir hoca eşliğinde çalışmanız gerekiyor. Bunu hep söylüyorum. Bu böyle 2 günde 3 günde falan dönüşecek. Bir anda hayatınız şey olacak bir şey değil. Çalışma isteyen şeyler arkadaşlar bilinciniz üzerinde. Hayallerin, sizin kendiniz bulma yolculuğunuz derin bir çalışmadır zaten. Ama bu noktada bunu söyleyebilirim. Sizin zaten bir şey sizin olsa, şuradan gelse uyuyamazsınız, yatamazsınız. Yani kalkarsınız heyecanla ve siz boşken 24 saat içinde siz kendi halini bıraktıklarında o işle meşgul olursunuz. Hiçbir zorunluluk olmadan. Buradan gelen iş böyle bir şey. Yani olma hali denilen bir şey var arkadaşlar. Yani siz olma halinde değilseniz, başkalarının etkisindeyseniz kendi halinize bırakıldığında o işi zaten yapmazsınız. Bir kere bu noktada herkes kendine dürüst olsun. Çok netim bu konuda. Çok net bir şey söylüyorum gerçekten. Yani Kendinizi kandırmaktan vazgeçin. O istekler, o hayaller kimin? Bir kere onu çok iyi anlamanız lazım. En basitten meslek ve kariyer noktasında, değil mi? Zaten hayatınızın birçok şeyi buradan sallanmaya başlıyor. Siz düşünsenize böyle bir şeyiniz var, buradan gelen bir yolunuz var. Siz bambaşka bir şey seçiyorsunuz ve o kadar ya bunun akma şansı yok ki sürekli böyle zorlanırsınız. Sürekli bir zorluk çekersiniz zaten. Hiç istemediğiniz bir şey yaptıkça, yaptıkça, yaptıkça. Ama yeteneğiniz doğrultusunda gönlünüzden geçen iş, sizin benliğinizle uyuşan bir şey yaptığınızda, arkadaşlar para bunun sadece bir getirisi ya. Hani böyle kendinizi sürekli böyle parçalamanıza, hırpalamanıza gerek kalmıyor. Bir şey yapıyorsunuz, akıyor. Öyle düşünün yani. O olma hali çok farklı bir şey. Olma haline geçmek, onu algılayabilmek. Diyeceksiniz ki hocam nasıl anlayacağız? Arkadaşlar sizi kendi başınıza bıraktıklarında siz ne yapıyorsunuz? Hiçbir zorunluluğunuz yok bakın. Hiçbir şey yok. Ne yapıyorsunuz? Sabah kalkıp ilk işiniz ne yani? Sizin ne yapıyorsanız. O şey sizin aslında olma halinizi başlatan şey. İşte ben televizyon izliyorum, ben yatıyorum, ben geziyorum. İyi, devam edin. Yani ondan sonra da hayatınızda değişiklikler beklemeyin. Demek ki orada sizin bir şey eksik yani. Hani olma haliniz size cevap veremiyorsanız, siz kendi başınıza ne yapıyorsanız zaten siz uzun bir yolculuğa çıkmanız gerekiyor kendinizle alakalı. O yüzden dürüstlükle başlamak, objektiflikle kendinizi daha net yaklaşarak bu işe başlayabilirsiniz bir kere. O yüzden hayaller noktasında bura, zihin, kalp, beyin, zihniniz, kalbiniz, şura her şey bir olduğunda o hayal size geliyor. Yani şöyle söyleyeyim, siz ne kadar bir şey istiyorsanız o da sizi o kadar istiyor. Siz neyi ararsanız o şey de sizi o kadar arıyor. Bu çok net. Dünyada kadim öğreti, bakın istediğiniz yerlere açın. Bakın yürekten, canı gönülden sabah akşam yaptığınız bir şeylerden sonuç almama, buradan gelen şeylerden almama şansınız yok arkadaşlar. Muhakkak önünüze fırsatlar geliyor, başka şeyler açılıyor, kapılar kilit. Şey gibi ya, kilit gibi bir şey açılıyor yani böyle. Siz bir şeyleri çözdükçe zihninizde, bilincinizde bu çok net. Tarih boyu zaten insanlar bunu aramış. Hani o yüzden diyorsunuz ya neden, neden, neden olmuyor işte. Ya arkadaşlar o sizin değil çünkü. Hani sizin olmayan bir şey olmaz ki yani bu şey gibi. Bana ait olmayan bir şey ben yani nasıl örnek vereyim ki? Ya ben buzdolabıyım mesela. Tamam mı? Yanıma bir tane şey geliyor, süpürge geliyor. Diyorum ki ben buzdolabıyken ben süpürge olacağım. Ya ben nasıl süpürge olabilirim?
Ben buzdolabıyım. Ben süpürge olmaya zorluyorum kendimi. Olmuyor. Süpürge de olmuyor, buzdolabı da olmuyor benden. Yani düşün, böyle bir şey bu. Neyseniz osunuz. Arkadaşlar, ne için geldiyseniz bu dünyaya onu yaşamaya gelmişsinizdir. Bu uzun bir yolculuk ama bir ışık yaktıysam size ne mutlu bana. Böyle yani arkadaşlar, kendinizi başkalarıyla kıyaslamayın. Başka şartlanmaların etkisi altında kaldığınız sürece o şey size gelmeyecek. O her neyse, ne istiyorsanız gelse de yani gelse de zaten sizi mutlu edecek bir şey olmayacak o. Hani ya niye olmadı, işte bir şey eksik, bir türlü yani olmayacak, gönlünüze hitap etmeyecek, yolunda gitmeyecek. O yüzden bugün anlatmak istediğim şeyler bunlar. Instagram adresim Nuray Seki Çekinmez. YouTube kanalım zaten Nuray Seki Çekinmez. Buradan bana ulaşabilirsiniz. DM'den ve mesaj kutusundan. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi davranın, çok iyi bakın. İyi günler diliyorum.